Arkadaşlar yeni video hoş geldiniz. Bugün çok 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 uzun zamandır özlediğim bir abimle birlikteyiz. Oğlum ya inanın Juventus formasını askerde mi verdiler, ne yaptılar?
Aynen, askerlik şakaları, evet bravo.
<laughs> Devam ediyor.
beş beş ay oldu geleli hala asker şakaları.
Her YouTube videosunun altında Emir abi nerede, Emir abi nerede, Emir abi sormuş. Oğlum adam askerde, ne yapayım? Abi forma çok yakışmış bu arada.
Teşekkür ederim.
Ayarlayalım önümüzdeki sezon.
Kenan kardeşim yolladı. Sağ ol Kenan.
Harbi.
Yo, bizim mahallede bir Kenan var, o yolladı ya.
<laughs> Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Çocukluk futbol oyunlarımızı tekrardan canlandıracağız ve yanımızda olmazsa olmaz Kaan ve Rıdvan da var.
Abi moralim bozuldu bak, Kaan'ı gör, Kaan değil de Rıdvan'ı görünce moralim bozuldu ya. Ya sen yine mi geldin?
Ben hep buradayım oğlum, sen yoksun bir aydır.
Biz yakın nesil.
Siz devam edeceğiniz oyunlara.
<laughs> Yaş şakası.
Biz ortaokulda full oynuyorduk ha bunları.
Aynen.
Orta geçen sene.
üç sene.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Bravo, şakalar ezberlenmiş. İlk oyunumuz aylıkla başlayalım. elli olan anne olur.
Bu aylık her yerde farklı oynanıyor.
Tamam Emir abi.
Kaç aylık oynayacağımıza karar verelim. Kaç aylık? dokuz ay, on ay.
Tamam Emir abi, başka?
Şimdi şöyle on iki gol yiyen çıkıyor. İlk çıkan anne, ikinci çıkan abla, üçüncü çıkan teyze olsun, son çıkan baba olsun. Ama ne kadar cinsiyetçi bir oyun bu ya.
Evet. Oğlum.
Normal gol bir, hareketli gol iki, voley üç, kafa iki, beşlik beş.
Tamam.
Bu kadar.
Oo.
Havadan ama havadan vuruyoruz değil mi? Yerden yok.
Rovaşata'da beş.
Yerden yok.
Oo.
Tamam Emir abi.
Abi bu ne ya?
Ya onu bırak oğlum, ben artık böyle bir adamım ya.
Bu ne ya abi?
Mahalle abi.
Tamam tamam abim.
Mahalle abisi böyle oynar ya.
Emir abim tamam abim.
Samet'im kamyonun altına top kaçtı.
Abim dur.
Yatal.
Ben abi dur ya. <laughs> Bu arada Emir abi ve Rıdvan Hoca bu video abi.
Evet. Şimdi arkadaşlar herkes hududunu bilecek. Burada üç tane süperstar varken ve hiç kendimi yoramam. Ben bir sektirdim.
Tamam hoca sende.
Yeter lan üç.
İki.
iki yaptım.
Sende.
iki mi?
dört. beş.
Samet'im bu YouTube kanalı senin değil mi?
Evet.
Benim ayağım ağrıyordu. Bir tane yapabilir miyim bir hakta?
Tabii ki de abi.
bir, iki, üç. Rıdvan kalede abi.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar Rıdvan Hoca kalede, aylığa başlıyoruz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar semt içi bir aylık olduğu için e, normalde eldiven vermeyecektik ama YouTube videosu çektiğimiz için Rıdvan'a eldiven yine vermeyeceğiz. Sağ olun.
<laughs> Başlıyor muyuz?
Başladık mı? Samo ön direk oğlum. Tamam.
Kanka kafa.
Samo ön direk oğlum.
Gol.
Mal sana. üç. Tek dokunuş devam. üç top döner. Evet bu arada üç top döner.
Bir. İki. Vur. Oh. <laughs>
Vay dört.
Emir abi sen askerdeydin.
dört.
Bir şey anlatacağım şundan sonra.
Heh.
Bir, iki.
Vur lan.
Allah.
Bravo Rıdo.
Kaan orta.
İyi orta, iyi orta, iyi orta.
Emir abi öne koş.
Ya o kadar açılma ya. Aha Samet kaleye geçiyor. Bırak geçsin, bırak geçsin. Salak.
Beyler kafa. Var mı gene?
Bu arada omuz da, omuz dört. Onu söylemeyi unuttum.
O ne ya?
Omuz dört.
Gel.
Kafa isteyen var mı? Lan tut tekrar.
Abi gel, gel.
At.
Dört.
Come on, come on, shake you bomba.
Wow. Demek çok çete arkanda.
Hadi anne çıksın Kaan. Bravo lan, yedi.
Oğlum ne kadar temiz vurdun lan.
Yedi.
Atacağım kafa. Gel kafa.
Seni gidi. Bıraksana oğlum ya.
Bırak oynayalım ya.
Tam bırak.
Abi bir pas, pas çevirelim ya.
Oğlum gel buraya gel, iki ihtiyar.
Wow! Kaçtı bu?
Sekiz oldun. Ne yapıyorsun oğlum, öyle bir şey yok. Dokuz.
Dokuz. Mal anne olacak.
Hadi on. At abine Kaan dokuz. At abine. Neredesin Pango? Gözüm.
Artık bir anne çıksın beyler.
Seni anneni çıkaracağım. Ver o bana abandın değil mi sen? Kaldır lan Samo.
Dur Rıdvan kaldır. Vur abi. Tur abi. Vur abi.
Samo. on.
On. Son iki. Beyler son iki. Safe oynayalım hadi.
Rudo kaldır lan. Burada ayağını. Lan sol ayaksın. Ooo, on bir. Uh. Samet'i attırmamamız lazım Rıdvan.
Niye?
Atarsa sıfırlanıyor.
Aa hayır lan öyle bir takımız biz.
Rudo sen at. Yarın normal atsana, mal mısın?
Kaan, Kaan sıfırlanacağım.
Oo, dokunamıyorum. Vuramaz, vuramaz. Sen Samet'e at topu yavaşça.
Son. Tamam.
Samet'im indir topu kardeşim. Ama bu golü var ya.
Ve anne geliyor.
Sert de vuramadım ama neyse.
Anne. Beyler kazandık.
Anne karnım acıktı gel.
Anne! Kaan anne!
Oğlum çok, oğlum çok cinsiyetçi ya.
Çok zor ya.
Ben aslında ben aslında Kaan ablasına aşıkmışım onu.
Ne?
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs> onu onu çıkarttığım için üzgünmüşüm.
Ma.
Oğlum roleplay gerçek değil.
Roleplay arkadaşlar bu.
Bu adamın ablası yok beyler bu arada.
Abisi var Berkay o kadar.
Abisine mi aşıkmışım? Geniş mahalle.
<laughs> Bizim mahallede neler oluyor?
Evet, ikinci oyunumuzda Samet Kocabaş.
Bence benim en sevdiğim mahallede oynamayı en sevdiğim şey orta kafa gollü.
Tamam.
Tamam.
Ee, birimiz sırayla kaleye geçer, biri orta yapar.
Aylıkta ilk çıkan kaleye geçer.
Kaan yani.
Yani Kaan aynen.
Kaan kalede sırayla orta kafa...
Samet ortalıyor, Rıdvan ben kafa. Tamam. Hadi.
Tamam, evet. Arkadaşlar beş top hakkımız var.
Kafaya, direkt kafaya, direkt cihaza.
Bakalım e, Emir ve Rıdvan ikilisi kaç yapacak? Daha doğrusu Emir abi ve Rıdvan abi. Şu an onlar bizim abilerimiz.
Neyin kafası abi ya?
Beyler!
Samo! Rıdvan sende.
<laughs> Bir,
Temu'dan aldığım kaleci.
bir de bir, bir de bir.
Kaldır.
Bir şey soracağım.
Kanka ortanın orta.
<laughs> Çok uzağız diye yakınlaşıyorum. Bu buradaki oyunda ana kural kafayla mı gol atmak?
Heh. Evet.
Tamam. Ona göre açacağım.
Bunu söyledik, sadece kafayla gol dedik.
Yok hayır ben unuttum. Oğlum harbi unuttum lan.
Oğlum adı, oyunun adı kafa gol.
Orta...
Anladın mı? Nasıl unutabilirsin? Kafa gol.
<laughs> Özür dilerim. Hayır sen sinirlen diye yazdım.
Matematik ya Atakan!
Emir bana dirty talk yap. <laughs> Emir abi.
Bana gelmeyecek bak. Kanka Rıdvan'ın kafasını atma. Beyinsiz zaten.
<laughs>
<laughs> bin beş yüz lira şey kaybettin nöron.
Ya yer değişsenize.
Koçi Kerim kafası. Bak Mario Gomez. Eli gördün mü? Hazırlıyorum böyle.
Beyler be-
Adres.
Allah! Allah!
<laughs> Burnu kırıldı.
Burnu kırıldı. Burnu, burnu yam Burnu yamuldu bak.
Oy burnuyla vurdu topa bak artık Trabzonlu Kanım.
Ya bırakın beni.
Oyna bakayım. Oyna güzelim oyna. Oyna benim kız.
Ya bırak beni. Emir abi sen askerdesin. Gol deneme videosu çekiyoruz. Daha sonra ben deniyorum, onlar duruyor. <laughs> Rıdvan Hoca'ya bir deri...
Gol deneme.
Aynen. Rıdvan Hoca'ya bir deneteyim dedim, tamam mı?
Ne yaptı?
Ortaya bir koydum, şuradan voley bir vurdu. <laughs> Ekrana yer. Kaan ayakları yerden kesti. Havada taklatıp düştü.
Bak bir koydu. Bir koydu şöyle ayağım dolandı.
Bir canı acıdı var ya, kafayı yersin.
Şu Varol İnşaat'ı çeksenize bir.
Var ol inşaat.
Sevgili Varol İnşaat. üç yıldır reklamını yapıyorum. Reklam değildir yazsın da Mert. üç yıldır her videomuzda bir fil reklamım var. Ben ev arıyorum Maltepe'den.
Evet evet.
Bana şuradan bir tane kiralık daire vermezsen küserim yani. Ne yapabilirim?
Ya kesinlikle ya, her videoda bak, her videoda arkadaş çıkıyor.
Her videomuzda varsın, makaran dönüyor ya.
<laughs> İnanılmaz.
Neyse var ol. Evet arkadaşlar, genç kardeşlerim, bu oyunu siz bilmiyor olabilirsiniz. Yeni oyunumuzun adı Flash.
Ben vallahi bilmiyorum. Merto şimdi durun. Ben buradayım, beni oraya ışınla, tamam mı?
Yeni oyunumuz...
Yanlışlarla karşılaştım.
Tamam.
Eşref amcayı koymazsan da adam değilsin Mert. Buraları böyle koy, sonra Eşref amcayı koy bak. Böyle yap. Bunu istediğini yap, benim istediğimi yap. Evet.
Evet abi gösterir misiniz? Flash ne? Ben harbi bilmiyorum.
Ya ben göstermeyeyim, anlatayım. Dostum şimdi flash şu.
Tamam.
Topu sektiriyorsun. beş tane ayakla sektirdin. Tekli yapmak zorunda değilsin bu arada.
Tamam.
beş tane sektirdin, hop kaldırdın. Geldi buraya dize. bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam.
Hop kaldırdın. Kafada.
Tamam.
beş tane de kafayla sektirdin.
Tamam.
Bitti mi?
Hayır.
Bok bitti zaten. <laughs> Kafayla indirdin ya.
Tamam.
Sonra bir, iki, üç bitti. Elle tutuyorum, bitti.
Oğlum çok zor.
Elle tutup böyle yapacaksın bak şimdi. Geldi. Flash!
Bağırma lan milletin içinde!
Ben anladım. Başlayabilir miyim abi?
Top senin kardeşim. Sesin niye çıtallaştı? Ergenliğe mi giriyorsun sen?
Abi giriyorum ya.
Ha, komşu kızı Nurcan'a mı bakıyorsun sen?
Abi.
Oğlum sen benim kardeşime nasıl vurursun lan? Ha?
Burada mahalle R P'si.
Abime bulaşma lan.
Ne diyorsun lan?
Ben buraya gelmiyorsam utandığımdan, çekindiğimden gelmiyor değilim.
Nasıl oluyormuş böyle?
Nasıl oluyor peki?
Nasıl oluyor böyle? bir, iki, üç, dört, beş. Diz. bir, iki, üç, dört. Kafa. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi birer tane daha Samet'im. Flash diye bağır.
Flash! Tekte!
Sen bu mahallenin gururusun. Seni bu mahallenin en elit takımlarına yollayacağım.
Abi beni Juventus'a gönderir misiniz?
Abartma.
Abi beni Juventus'a gönderir misiniz?
<laughs> Küçük Samet dur dur. Küçük Samet yapay zeka videoları. Küçük Samet Juventus'a gitmek istiyordu.
Evet. Abi gidebilir. <laughs> Of.
Bu arada yemin ederim tekte yaptı ya. Oğlum bu çocuk beni delirtiyor.
Boğazım ağrıdı lan.
Kıbrıs'ta da ne yaptı biliyor musun? Bütün hareketleri birleştir. Yani sen olay yaşarken orada mıydın?
Tam oradaymış gibi ağlıyorsun.
Çok oradaymış gibi davranıyorsun. <laughs> Olamaz bizim gibi.
Bravo mahalle abisi.
Manifest mahalle abisi.
<laughs> bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, flash!
bir, iki, üç. Bravo beyler. Bu mahalle var ya yetenek.
Ben de Juventus'a gidebilir miyim abi? Ha ben de gideceğim.
Ya hayır, sen Etimesgut Belediyespor'a gideceksin.
Bravo. Güzel güzel bir takım. Bravo.
Bir şey diyeceğim bu arada. Normalde bu nasıl oynanır biliyor musunuz? Şimdi siz küçüksünüz diye göstermedim. Rıdvan'cığım yap. Bak şimdi. Böyle <laughs> yapamadı.
Tamam yapamadı. Yapamadı.
Ya bir dene ama ya, merak ettim, bir dene hadi. Sen bana vurma diye şu an izin veriyorum.
Oh.
<laughs> bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Ne diyorsun? bir, iki, üç, dört, beş. Abi bir kapa mı ya?
Bir, iki, üç.
Ya
Bu ne abi? Hani bağıracaktık abi ya.
Bir... Ama bağıracaktın ya.
Tellerim gitti ya.
Bağıracaktın ya.
Neyse tebrik ediyoruz. Yeteneklisin. Tamam yaptı. Mert.
Ama sakat sakat sakat.
At at at.
Burayı yapay zekadan yap.
Spiderman!
Aa! <laughs> Yani.
Arkadaşlar benim top sektirmekle ilgili sorunum var ya. Buraya böyle gülerken koy, niye güldüğümüzü kimse anlamasın, yorumlara yazsınlar.
Yapıyor yapıyor buraya koyma diyor, ben ona gülüyorum. <laughs> Yerine geçelim mi beyler?
Ne diyorsun ya, yerim seni. Gel buraya.
Aa bir dakika. Bir dakika Emir abi, bu videoyu hiç abone de istemedi, like de istemedi. Sen gitten beri kimse istemiyor. <laughs> Sen gitten beri aynı yere sayıklıyoruz.
Arkadaşlar kaç oldun lan?
sekiz yüz altmış bin.
Daha ben askerdeyken sekiz yüz elli biydim.
<laughs>
Arkadaşlar lütfen mahallemizin kurallarına uyalım. Mahallemizin kanalı, sevilen Örümcek Adam, mahallemizin dostu.
Oha lan.
YouTube'un sevilen ismi, konuğu. Konuk ne lan mahallemizin?
Şey, <laughs> dost canlısı.
Mahallemizin, YouTube'umuzun yetenek canlısı, dost canlısı Samet Kocabaş'ımıza abone olun. Video like atın. Yorumlarda Rıdvan'a bir sürü kötü yorum atın. Teşekkürler.
<laughs> Bravo güzel. Diğer oyuna bakalım. <laughs> Kaan oraya geçsene.
Ne, neyi özlemişim biliyor musunuz? Samet'in videolarında ben sunucuyum.
Evet evet.
Ortak atalım mı?
Olur.
<laughs> Oğlum YouTube ortak video atma gelmiş.
Evet atacağız arkadaşlar bu arada.
AdSense, AdSense'i paylaşan kişiye gidiyor.
Ee, olur bu arada ama bu bir Vodafone sponsor.
Bu video ortak. Vodafone sponsor mu videoda?
Evet.
Vodafone bize de bir şeyler yok mu ya?
Bu adam sabahtan beri hep full Vodafone'lu.
Ben Vodafone'luyum ya.
Bizim gibi hepimiz Vodafone'luyuz. Collab gireriz ya.
Vodafone, Vodafone.
Free zone.
Frizon muyuz?
<laughs> Evet, free zone'luyuz.
Tamam. Arkadaşlar bu arada Vodafone'dan T L atma.
Arkadaşlar.
Ben gör duyuldu yiyorum sürekli.
Ben duydum.
Ne oldu lan? Duyuldu mu yedin? Söyle.
Başlayayım.
İki kere söyledim, ikisini de Rıdvan Hoca.
Söyle hadi söyle söyle.
Söyle.
Rıdvan Hoca'yla YouTube'a collab girdik. Bunu söylemiştim.
Helal olsun.
Alkışlayın abi, bak adam ikidir beni duyuyor.
Çekilişleri açıklayın artık.
Beyler, beyler bu adamların istikrarsızlığını bir alkışlayalım.
Şu formada aklınıza kim geliyor?
Royce.
Tamam ya Royce ben olacak. Oynamıyorum.
Sen Neuer ol, sen Neuer ol.
Oynamıyorum. İstediğim X-Perisi olamadım.
Ya gel gel tamam. Mahalle abimiz var ya biraz mahalle abimiz şey tamam.
Zoktay benim.
Değil. <laughs> Aynen. Manifest grubuna selamlar falan.
Ya şey dinliyoruz ya.
Abi şimdi ne oynuyoruz? Sunar mısın? Sanki kendi kanalımmış gibi.
Arkadaşlar yeni... Tamam zaten benim kanalım o.
Ha. <laughs> Arkadaşlar biraz da futbolun dışına gidip eski mahalle oyunlarından birdir bir oynayacağız.
Oğlum çok severdim ya.
Tamam.
Birdir bir yerin dibine gir.
Birdir bir yerin dibine gir.
Birdir bir yerin dibine gir. Ben ilkokulda oynadığım gibi oynuyorum.
Çok saçma. Biz ne yapıyoruz? <laughs> Saçma. Devam.
İkidir iki çayırdaki tilki.
İkidir iki çayırdaki tilki. Ah!
İkidir iki çayırdaki tilki.
Bir oynayacağız.
Oğlum çok severdim ya.
Tamam.
Bir.
Otur lan.
Şimdi böyle eller böyle tamam mı?
Tamam abi. Nasıl eller abi?
İzle.
Tamam.
Üçtür üç atlaması pek güç.
Birdir bir yerin dibine gir. Üçtür üç atlaması pek güç. Ah!
Üçtür üç atlaması pek.
Spiderman'e dönüştüm lan.
İşte o an. Dörttür dört. Koydum bir.
Oha!
Parlamaz bizim gibi.
Tamam.
Dörttür dört.
Armadan edecek şimdi Emir abi izle.
Koydum bir. Sırtına vurarak geçince tamam. Ay o düşüyor sen değil.
Dörttür dört koydum bir. Oo! Oo!
Üçtür üç atlaması pek güç.
Oo! Beş de. Evet yakın.
Oğlum ilkokul zamanlarıma döndüm. Şu an Zübeyde Hanım İlköğretim Okulu'ndayım Tuzla.
Abi inanılmaz. Ben ortaokulda oynuyordum.
Sevgiler Aydıntepe Zübeyde Hanım.
Lan hadi belim ağrıdı ya.
Beştir beş geliyor beş kardeş.
Allah!
Haydi bakalım. Aa!
Beştir beş geliyor beş kardeş.
Yavaş hayvan.
Beştir beş geliyor beş kardeş.
Aa! Oha Rıdvan.
Oh!
Altıdır altı. Attım bir penaltı.
Of. Altıdır altı vurdum bir penaltı. Ay!
Rıdvan vurdu, kaçırdı. Oo Rıdvan vurmadı.
Ay! Vurdu vurdu.
Ha tamam. Ya ben sana bir bak.
Nerede bütün her şeyinizi sövüyorum şu an.
Bak biraz daha konuşursan sana güzellik yapacağım video sonunda bak.
Tamam.
Hadi Reels çıkıyor hadi.
Yediğim yemek afiyet olsun.
Yediğim ne?
Yediğim yemek afiyet olsun.
Yediğim yemek afiyet olsun.
<laughs> Yediğim yemek afiyet olsun.
Ya kanalımın en garip bir iki üç dakikası olabilir. Ne yapıyoruz?
Yat oğlum ya. Sekizim seksek. Durdum.
O ne lan?
Aha düştü. Durdum durdum.
Tek ayağa düşmen
Durdu
Tek ayakta düştü.
lazım.
durdu.
Hayır buraya dönmen lazım.
Tek ayakta düşeceksin.
Ya geç lan bitsin, biri daha geçmesin.
Ya kanka önemli olan bir kere düşmek.
Sekizim seksek. Sekizim seksek.
Sekizim seksek.
Helal lan Rıdvan Hoca.
Dokuzum durak yer bırak.
Aha bitiyor.
Neydi bu?
Ne yapıyorsun lan sen?
Evet evet. Orada durmak zorunda.
Burada bekleyeceğim.
Tamam. Dokuzum durak yer bırak.
Atla bir yere.
Dokuzun durak yer bırak.
Allah! Ve
Bitti.
Gel.
Kaan'a bir alkış.
Ne yapacağız?
Rıdvan yat. Sadece Kaan yapacak.
Oğlum bir tur daha mı? Tamam.
Rıdvan yat.
Dur dur.
Burası adaletli bir kanal.
Gel.
Aynen öyle.
Ama şimdi şöyle, ben söylemeyeceğim, tekerlemeleri sen söyleyeceksin, yapalım.
Adaletli bir kanal. Ben biliyorum.
Tamam hadi başla.
Birdir bir yerin dibine gir. Oh, dörttür dört. Vur bir. Bak bak.
Oo, nefes kesti.
Gel.
Beştir beş.
Kaan yapıştır.
Beş kardeş.
Boom! Of.
Çok sert vurdu yalnız.
Aynısını vurdu. Vallahi
Aynısını
Çok sert vurdu.
aynısını vurdu.
vurdun, aynısını vurdun.
Gel.
Altıdır altı attım penaltı. Hop.
Yaşıyor oyunu yaşıyor.
Ya.
Ne kadar mutlu çocuklar gibi.
Çok